Şu an o kadar tiltim ki bak konuşamıyorum sinirden. O kadar sinirliyim ki. Üst üste 4 el kaybettim. Şu 4 el kaybettiğim maçın 4'ünün ikisi oyundan çıktım yanlışlıkla. Aslında yanlışlıkla çıkmadım. İnternet mi kesildi? Bir şey oldu. Bug oldu amına koyayım. Anlayamıyorum artık ya. Ne geldi? Ne oynuyor bu ya? Fırın. Yok. Olmuyor amına koyayım. Adolf adam nike bak. Almanya bayrağı Adolf. Adolf Hitler'in mezarını s**. Bu adama kaybediyorum. Bu adama kaybediyorum işte. Ben de böyle bir gerizekalıyım. Geldi. Mega oros. Bu kadar mal galiba. Lan orospu gitti X'e yine vurdu. Gördün mü kaşarıyı? Yok. Yok ya yok. Lan. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Harbi diyorum, ne yapacağız amına koyayım? Evrimli mi Mega Şövalye? Değil. Hazır Mega Şövalye evrimli değilken. Güzel bir alev topu. Vurma. Lan tutun, savunun amına koyayım. Lütfen savunun ya adamı. Kaderden bahsetmediler. Bana yalan söylediler. Bana yalan söylediler. Şövalye. Mega şövalye. Mega şövalye. Bu mu? Clash Royale bu mu? Evrimli. Evrimli Mega Şövalye. Evrimli Mega Şövalye. Evrimli. Aa. Ya bu oyundan zevk almak bu kadar basitken ben neden yapıyorum ki? Götümü yırtıyorum amına koyayım. Kupa kasacağım diye. O kudur kudur. Az önce ben bendim. Senin yerinde bendim yani az önce.
Yani çok zevkli lan. Çok basit amına koyayım he. Hı. Hı. Uf, bütün sinir stresimi bu adamdan çıkacağım ya. Bütün sinir stresimi, kötücül enerjimi bu adamdan çıkacağım şimdi. <laughs> Mega şovalye. Mega şovalye. Mega şovalye. Mega şovalye. Dondurmaya bakalım. Bak üçler çekeceğim şimdi. Mega şovalye. Mega şovalye. Mega. Nathan Drake. Türk. Türk ama artık umurumda bile değil rakibimin Türk olup olmaması umurumda bile değil. Bon şans falan olmayacak. Ben iyi bir insan değilim. Şu an iyi değilim ben. Ben kötü tarafı seçtim artık. Yani ona özelliğini bassan da basmasan da bas bas özelliği bas bas. Bas ya bas bas. Bas bas. Bas ya. <laughs> Böyle şövalye. <laughs> Nerede? Peki. Böyle şövalye. Böyle şövalye. Nerede ya bir dakika. Bir daha bulmam gerekiyor. Mega şövalye. Mega şövalye. Mega şövalye. Mega şövalye. Mega şövalye. Oğlum çok zevk alıyorum şu an oyundan, biliyor musun? Şu an yeni doğmuş küçük bir bebek gibi zevk alıyorum şu an oyundan. Bu oyun çok garip, biliyor musun? Yani az önce sinirlenen, eziyet çeken taraf bendim. <laughs> Mega şövalye. Mega şövalye. Sikeyim Mega şövalye. Tipini sikeyim Mega şövalye. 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 Evet. Mega şövalye. Mega şövalye.
<laughs> Evet. Bir daha 3 taş çektim. <laughs> Yani bakıyorum da beyler, bu oyunu başka türlü kazanamıyorsunuz. Yani kazanabiliyorsun da zevk alamıyorsun bak. Karıştırdım. Kaderden mahrum dediler. Bana yalan söylediler. Bana yalan. Ben yine şarkı söylüyorum Allah. Mega şovalye. <laughs> Of deme ya. Allah Allah. Öyle mi oluyormuş o iş? <laughs> Nerede? <laughs> Mega şovalye. Oğlum çok zevkliymiş lan bu. Ben bunu niye daha önce denemedim ki? Çaydanlığı sikeceğim şu an kalkıp. Amına koyduğumun çaydanlığı. Gel.
Is that dick good? Yes, good. How good is that dick? Oh, how good is that dick, bitch?
Ya, oo. Bu ciddi. <laughs> Bu ciddi. Bam. Oo, sen çok marjinal, zeki. Gerçekten e-sporlara katılmalık bir adamsın lan. Ne yaptın öyle ya? Biraz vuracak sanırım o ya. Vursun. Vursun, yapacak bir şey yok. Yani bazen hayat vurdurmaktır. Ay hayat. Of, Kıvılcım gidip vurmayacak tabii ki onlara. <laughs> Kıvılcım. <laughs> Kıvılcım. Of. Bir tane daha vuracak. Bak bak krala bak şimdi. Of. Oy maşallah. Kaderden o şarkı öyle miydi ya? Bana yalan söylediler. Bana yalan söylediler. Arkana dön sen bir. İşimiz var seninle. Kulemi alsın bu arada. Gelip kulemi alsın yani. Bazen hayatta vermek de vardır beyler. Gelsin kulemi alsın ya. Gel al. Veriyorum, gel al. Yani. Şu an diyor ki o hayır, evet evet. Ne diyorum ben ya? Oğlum vallahi yüküm düştü benim. Kınamayın beyler. Alamadı, al işte. <laughs> Alamadı. Ne yapacaksın ki?